otuz Aralık iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Güzel insanlar, puslu bir havada İzmir'den, doğadan yine hepinize selamlarımı iletiyorum. Güzel insanlar, bugün de arkadaşlarla birlikte doğaya geldik. Evet. Arkadaşları durduramıyorum. Yani gerçekten durduramıyorum. Çağırıyorlar. Mantar toplamaya. Diyorum ki sezon bitti. Ama maalesef kıramadım. Yine geldik. Ben yine biraz buldum. Tabii çoğu çürümüş, kurtlanmış. Ee, arkadaşlar bulamayınca artık e, <laughs> telefonla arıyorlar. E, arabanın yanında bekliyoruz diye. Ben de mecburen arkadaşları kırmamak adına araca doğru ormanın içinde doğal ortamda yürüyerek gidiyorum. Bir gözüm de yine mantarda. Artık rüyalarıma giriyor. Yani arkadaşlardan, abilerimden, dostlarımdan kurtulamıyorum. Çünkü çoğu gerçekten bilmiyor. Bilmiyor yani bilmeyebilir yani. Ben eskiden çok mu biliyordum? Birkaç tane mantar biliyordum ama bunu iyice öğrendim. Önemli olan mantar değil. Önemli olan doğada e, sağlıklı bir şekilde yürüyüş yapmak, spor yapmak. Evet, gerçekten de sağlıklıyım. Evet güzel insanlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Devamlı böyle doğada gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Ormanlarımızda ama buralara, ormanlara da çöpler dökülmüş. İnsanlar hiç utanmadan gelip buralara, ormanların içine çöp döktü. Sanki iş bitti. İnsan biraz sıkılır yani, bilmiyorum ama edep, haya, ahlak yani son yıllarda, son dönemde e, komple çöktü. Öyle bir toplum oldu ki kimsenin kimseye, iyileri tenzih ediyorum. E, kimsenin kimseye ne saygısı kaldı, ne sevgisi kaldı. Çünkü öyle bir toplum şey oldu ki borçlandır, cahil bırak, e, Yardıma muhtaç et, sana biat etsin. Ve gerçekten de ahlaken çökük bir millet olduk. Yazık. Diyeceksin ki bununla ne alakası var? Yani görüyorum, ormanın içinde yürüyorum. Bu kadar şeyi insan e, bu şeylerin içine atmaz yani. Onları e, biraz önce geçtim. Şimdi göstermeyeceğim. Yazık, üzülüyorum yani. E, arkadaş da beni arıyor. Neyse. Güzel insanlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Doğadan yürümeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.